Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünkü kameralara yakalandığı görüntüleri yayınlıyoruz. Yeni projesi üzerinde çalışan Mert Ramazan Demir, menajerlik ofisinden çıkarken gazetecilerin kamerasına yakalandı. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yeni projesi üzerinde çalıştığını ve yakın günlerde ekrana geleceğini açıkladı. İşte sizler için bu görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.